Londra'nın doğusundaki Newham semtinde ne demek yani? Londra'nın doğusundaki Newham semtinde 2010 Noel'inde akıllara durgunluk verecek cinsten bir olay yaşandı. Bu olay her aşamasıyla öyle karmaşıktı ki daha sonrasında hayatını kaybeden gencin ailesi mahkemede oğullarının hayatına son veren katilleri affettiklerini ilan etti. Bugün sizlerle birlikte 2024'ün son videosuyla karşınızdayım. Bir Noel günü işlenmiş bir cinayetle karşınızdayım aslında. Her sene son videomuzda olduğu gibi. Ama ben bu olayı araştırırken aslında altından böylesine şeyler çıkacağını hiç tahmin etmemiştim. Araştırdıkça araştırdıkça beni çok etkiledi. Yani bir insanın en çok değer verdiği, kıymet verdiği, belki de yanında kendisini güvende hissettiği insanlar tarafından böylesine bir şeye maruz kalmış olmasını açıkçası kabul edemedim. Ama bugün sizlerle 2024'ün son videosuna geçmeden önce her birinizin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Umarım yeni yıl bize sağlık, huzur, mutluluk, para, enerji, aşk, sevgi ve güzel olan her şeyi getirir arkadaşlar. Zaten her sene sonunda olduğu gibi yeni yıl için bir video daha hazırladım. Ona da buralardan bir yerlerden gidebilirsiniz. Mutlaka izlemenizi istiyorum. Çünkü 2024 senesinde iyisiyle, kötüsüyle ve daha kötüsüyle hayatımda o kadar çok şey oldu ki bunları sizlerle de böyle uzun uzadıya paylaşmak istedim. Ama öncesinde eğer sizlerin de bu şekilde araştırıp anlatmamı, bu kanalda yer vermemi istediğiniz olaylar varsa her zaman için yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Ve videolarımı beğenip, yorum yapıp, arkadaşlarınızla paylaşarak, kanalıma abone olarak ve dilerseniz de kanalımın ayrıcalıklı üyelerinden biri olarak bana gerekli destek ve motivasyonu bu tarz videolarının devamının gelebilmesi adına sağlayabilirsiniz. O zaman başlayalım. Bugünkü videomuzun baş kahramanlarından biri olan 29 yaşındaki Magalie Bamu 21 Şubat 1983'te Kongo'da dünyaya gelmişti. Pierre ve Jacqueline çiftinin tahmini olarak 6 çocuğundan biriydi. Çiftin küçük çocuklarının kimlikleri sıkı sıkıya bir şekilde gizli tutulduğundan ötürü tahmini olarak 6 çocukları olduğunu ve en büyüklerinin de Magalie olduğunu bilmekteyiz. Magalie 2 kız ve 4 erkek çocuğun en büyükleriydi. Ancak doğduğu ortam böyle çok da elverişli, çok da imkanlarla dolu bir ortam değildi. Bu yüzden de küçük kız 5 yaşına kadar amcasının ve halasının yanında yaşadıktan sonra aile onu da yanlarına alarak bir değişiklik yapmak istediler ve Paris'e gittiler. Burada aslında çocukları için böyle daha imkanlarla dolu, daha elverişli bir hayat istiyorlardı ve bu yüzden de Magalie'nin babası Pierre burada bir marangoz dükkanı açtı. Ama her ne kadar burada yıllarını geçirmiş olsalar da ne aile ne de çocuklar tam olarak Paris'e ayak uydurabilmiş değillerdi. Öte yandan buranın böyle finansal getirileri, finansal sorumlulukları da kendilerine ağır geliyordu. Yani bir şeyler Ne yazık ki yolunda gitmiyordu. Bu yüzden de aile Magalie 13 yaşına geldiğinde tekrardan Kongo'ya dönmek gibi bir karar verdiler. Ama bu seferki kararlarında şöyle radikal bir değişiklik vardı ki 13 yaşındaki Magalie'yi, yani ailenin en büyük çocuğu olan ilk kızlarını tekrardan yanlarına almak istemiyorlardı. Onu annesinin Biggie adındaki Londra'da yaşamakta olan bir kuzeninin yanına göndermeye karar verdiler. Aslında bu kuzen aileye Magalie'yi iyi okullara göndermek ve iyi bir eğitim vermek gibi vaatlerde bulunmuştu. Ama tahmin edersiniz ki Magalie 13 yaşında annesinin kuzeni Biggie'nin yanına taşındığında hayat onun için tam anlamıyla bir kabusa dönüştü. Küçük kız akrabalarının yanına taşındığı ilk andan itibaren adeta eve hapsedilmiş bir haldeydi. 13 yaşındaki küçük bir kız olarak ne dışarı çıkmasına ne de arkadaş edinmesine hiçbir şekilde izin verilmemekteydi ve Magalie evdeki her işe koşturuyordu. Temizlik, ütü, yemek ve diğer her şey, özellikle de ailenin çocuklarının tüm kişisel bakımını kendisi üstlenmiş gibi bir şeydi. Aile ona hiçbir imkan sunmadığı gibi onu karın tokluğuna evde bedava bir hizmetçiymiş gibi her işe koşturuyordu ve yani küçük kızın içerisinde bulunduğu ruh hali kimsenin umrunda değilmiş gibiydi. Ta ki yıllar geçip Magalie büyümeye başlayana kadar. Çünkü Magalie 17-18 yaşlarına geldiğinde, yani artık büyümeye başladığında yanında kaldığı aile, yani annesinin kuzeni ondan dışarıda çalışıp eve para getirmesini istemeye başladı. Ve bu şekilde Magalie böyle ufak tefek bir takım part-time işlerde, özellikle de böyle danışma ve resepsiyon işlerinde çalışmaya başladı ve bu şekilde bir para kazanmaya başladı. Aslında bu onun böyle iyiden iyiye sosyalleşmesine ve sosyal hayata bir şekilde adapte olmasını da sağlamaktaydı. Magalie bu şekilde birkaç iş değiştirdikten sonra son olarak bir diş hekiminin yanında danışmada çalışmaya başlamıştı. İşte bu hamlesi onun hayatını değiştirecek birçok yeni gelişmenin de kapılarını aralamak üzereydi. Çünkü Magalie burada ilk ciddi ilişkisi olan Eric Bicubi adında genç bir adamla tanışmıştı. Eric kendisinden bir yaş kadar küçüktü ve aynı kendisi gibi Kongolu bir gençti. Kendisi bir futbol koçuydu ve aslında şöyle söyleyebiliriz ki Eric'in aynı Magalie gibi bu koskoca şehirde kimsesi yoktu. Çünkü her ne kadar Kongo'da dünyaya gelmiş olsa da annesi onu doğururken ölmüştü. Ve bu yüzden de Eric babası tarafından bir takım safsatalarla büyütüldü. Çünkü Eric'in dünyaya geldiği bu dönemde Kongo halkının garip bir inanışı vardı, Kendoki adında. Bu Kendoki inanışına göre insanlar bazen kötü ruhların etkisi altına girebilirdi veya bedenleri kötü ruhlar tarafından ele geçirebilirdi. Ve bu kötü ruhlar insanların diğer insanlara zarar vermesini sağlıyordu, dünyayı tahrip etmesini sağlıyordu ve bu şekilde yani aslında birçok kötü getirisi vardı.
Eric'in babası da haliyle karısını oğlunun doğumunda kaybedince oğlunun kötü ruhlara açık bir hale geldiğine inanmaya, hatta doğduğu andan itibaren kötü ruhlar için bir hedef haline geldiğine inanmaya başlamıştı. Bu yüzden de oğlunu yıllar yılı kendisini kötü ruhlara karşı koruyabilmesi adına yetiştirmeye başladı. Bu durum tabii ki de küçük bir çocuk için oldukça büyük bir yıkımdı. Yani psikolojik olarak ne yazık ki Eric günden güne bitecek bir kıvama gelecekti. Çünkü çocukluğundan itibaren kötü ruhların çevresinde olduğunu düşünüyordu. Kendisine zarar vermeye çalıştıklarını, onlar için bir hedef olduğunu düşünüyordu. Ve hem babası hem de amcası tarafından sürekli onlara karşı gelebilmek ve meydan okuyabilmek adına yetiştirilmişti. Hal böyle olunca küçük bir çocuk olduğu andan itibaren Eric kötü ruhları görebildiğini iddia etmeye başladı. Ve sanırım işin en kötü kısmı da gerçekten görebiliyor oluşuydu. Yani evet, elbette gerçekten kötü ruhları göremiyordu. Ama o kadar çok buna inandırılmış bir haldeydi ki büyük ihtimalle şizofrenik bir takım sanrılar görüyordu ve bir şekilde işte çevresindeki kötü ruhları görebildiğini, hatta onlar tarafından rahatsız edildiğini ve bu şekilde birçok safsataya inandığını söyleyebiliriz. Genç adam 2000 senesinde babasını kaybetmesi üzerine tamamen futbola odaklanarak bir futbol koçu oldu ve bir yetişkin olarak tek başına hayatını sürdürmeye başladı. Ama yine de bu öğretilere göre yaşamaya ve kötü ruhlar tarafından rahatsız edildiğine o kadar çok inanmıştı ki sırf bu yüzden defalarca kez ev değiştirmişti. Eric ve Magalie tanıştığında anlayacağınız üzere iki sorunlu çocuk ve iki problematik karakter bir araya gelmiş bulundu. İlk başlarda birbirlerine çok iyi geldiler, anladılar, dinlediler, iyileştirdiler ve mutlu ettiler. Ama çiftin bu mutluluğu çok da uzun sürmedi. Çünkü Eric kontrol etmeye alışmış biriydi. Yani gerçekten aşırı kontrolcüydü. Bu yüzden de çevredeki kötü ruhları bahane ederek sürekli Magalie'nin başkalarıyla, özellikle de arkadaşları ve yakın çevresiyle görüşmesini engellemeye çalışıyordu. Çift çok geçmeden birlikte yaşamaya başladığında ise Eric'in bu hareketleri artarak devam etti ve genç kadının makyajına, giyinişine, evdeki hallerine bile karışır olmuştu. Onu sürekli aşağılıyor ve kendisini yetersiz hissetmesi için elinden geleni yapıyordu. Eric ve Magalie Kentucky'den korunmak için evde sürekli olarak ritüeller yapmaya başlamışlardı. Bu durum her ne kadar ilk başlarda Magalie için garip bir durum olsa da, yani Eric sürekli olarak evde tütsüler yakarken, ritüeller yaparken her ne kadar ilk başlarda bunun normal olmadığını düşünse de kendi iddialarına göre, Duruma çok geçmeden adapte oldu ve tam da belki de Eric'in manipülasyonlarından ötürü onun istediği bir kadın haline geldi. Yani kötü ruhları sezebilen ve onlarla mücadele etmek için her şeyini ortaya koyan bir kadın haline gelmişti. Hatta bir gün Magalie ve Eric çiftinin evlerine ortak bir arkadaşları olan kız bir arkadaşları gelmişti. Aslında bu kız bir iki gece yatılı kaldıktan sonra evden gidecekti. Ancak şöyle bir şey vardı ki arkadaşları olan kız, yani kimliği bu davada gizli tutulduğu için ona bir isim veremiyoruz ama bu kız bir uyur gezerdi ve bu yüzden de uyku esnasında evde gezerken Eric tarafından görüldüğü için Eric onun Kendoki mağduru olduğunu düşündü. Yani kötü ruhlar tarafından bedeninin ele geçirildiğini ve bu yüzden de o kötü ruhlar bu bedeni terk edebilsin diye bir takım ayinler yapmaları gerektiğini iddia etti. Haliyle ne yazık ki zavallı kız uykusundan uyandığında Magalie ve Eric çoktan onun için bir karar vermişlerdi. Bedenindeki kötü ruh bu bedeni terk etsin diye genç kızın saçlarını kısacık kestiler, tıraş ettiler. Daha sonrasında onu yerde yatırmaya başladılar. Hatta tuvalete kilitlediler ve bir süre boyunca aç bıraktılar. Sonrasında ise onun için uygun gördükleri kadarıyla böyle az buçuk bir yemeği tuvalette yere koyarak ondan yerden yemek yemesini beklediler. Onu metal çubuklar ve kayışlarla darp etmişlerdi. Vücuduna kesikler açmışlardı. Hatta soğuk suda yatırmışlardı. Ve bunun tek sebebi olarak da bedenindeki kötü ruhun daha fazla bu acıya dayanamayarak bedenini terk etmesiydi. Yani bunu bir amaç olarak gösteriyorlardı. Neyse ki zavallı kız bir fırsatını buldu ve bir şekilde kendi annesiyle iletişime geçmeyi başararak gelin beni buradan alın, gerçekten çok zor durumdayım şeklinde bir yardım talep etmişti. Ailesi hiç vakit kaybetmeden Eric ve Magalie çiftinin evine gittiler ve kızlarını aldılar. Ancak daha sonrasında bu olay hakkında hiçbir soruşturma başlatılmadı. Çünkü zavallı kız şikayetçi olmamıştı. Belki de yani kendisini canını kurtarabildiği için şanslı hissetti. Belki de bu çiftin öfkesini ve dikkatini tekrardan kendi üzerine çekmek istemedi. Ve canını kurtardığı gibi çiftle tüm iletişimi keserek kendi köşesine çekildi ve bir şekilde kendi hayatına kaldığı yerden devam etmeye çalıştı. Ancak bu durum Magalie'yi tabii ki çok suçlu hissettirmişti. Yani tekrardan arkadaşıyla iletişime geçemiyor oluşu onu böyle hem suçlu hissettirdi hem de bu olayın çevresindeki diğer insanlar tarafından duyulmasından korktu ve insanların onu bir cani olarak görmesinden korktu. Bu yüzden de artık Eric'in ritüellerine katılmak istemiyordu. Onun söylemlerine göre hareket etmek istemiyordu ve bu durumda tahmin edersiniz ki Eric'in tüm öfkesini kendi üzerine çekmişti. Eric artık Maglie'ye de zarar veriyordu. Onu hırpalıyordu, darp ediyordu, aynı şekilde tuvalete kapatıyordu ve uzunca bir süre aç bıraktıktan sonra yerden yemek yemeye zorluyordu. Ve buna sebep olarak da Maglie'ye sen de kötü ruhlar tarafından ele geçirildin ve ben sadece senin zavallı bedenini onlardan kurtarmaya çalışıyorum diyordu. Maglie için bu günler gerçekten bir kabusu aratmayacak cinstendi. Ama o da bir fırsatını buldu ve Eric'in elinden kaçarak bir kadın sığınma evine gitmeyi başardı. Bu kadın sığınma evinde yaklaşık 3 ay kadar kalmıştı ve Eric bu süre zarfı içerisinde kendisini Maglie'ye affettirebilmek için elinden geleni yaptı. Ama elinden geleni. Artık ona karşı daha iyi olacağına dair sözler veriyordu, Maglie'siz yapamayacağını söylüyordu. Ve ne yazık ki 3 ayın sonunda genç kız tamamen inanmış bir halde Eric'le yaşadığı eve geri döndü. Belki de kendi içerisine geri dönmekten başka hiçbir çaresi yoktu. Çünkü bu koca şehirde Eric'ten başka hiçbir sığınabileceği veya güvenebileceği, sırtını yaslayabileceği kimseyi göremiyor olabilirdi. Ancak Maglie Eric'le yaşadığı eve aslında nişanlanma vaadiyle geri dönmüştü. Yani Eric ona hadi bana geri dön, nişanlanalım ve evlenelim ve hayatlarımızı birleştirelim demişti. Bu yüzden de genç kız bu eve geri döner dönmez Kongo'daki ailesine bir haber gönderdi. Onlara nişanlanacağını söylemişti ve bu yüzden de onları aslında Londra'ya çağırıyordu. Aile arasında böyle küçük bir merasimle nişanlandığını onlara duyurmak istiyordu. Ama hem annesi hem de babası yoğun bir iş temposu içerisindeydiler. Bu yüzden de Maglie'ye sadece kardeşlerini gönderelim. Orada kardeş kardeş gezersiniz, birlikte güzel vakit geçirirsiniz. Hem de çocuklar için de güzel bir Noel hediyesi olur demişti. Ancak tahmin edersiniz ki işler hiç de ailenin istediği gibi gitmedi. Maglie'nin ailesi kendileri nişana eşlik edemeyecekleri için diğer 5 tane çocuklarını ablaları Maglie'nin yanına gönderdiler. Evet, ilk başlarda her şey tam da çocukların istediği gibi ilerlemekteydi. Ablaları ve enişteleriyle birlikte geziyorlardı, tozuyorlardı, gülüyorlardı, eğleniyorlardı. Birlikte gerçekten çok güzel vakit geçiriyorlardı. Ancak daha sonrasında Eric çocukların Kendoki etkisinde olduğuna inanmaya başladı. Çünkü onlar Kongo'dan gelmişlerdi ve kötü ruhlar onların her yerine sinmiş bir haldeydi. Yani bu çocukların Kongo'dan kendi evlerine kötü ruhları taşıdığına inanmaya başlamıştı. Bu yüzden de ilk başta çocukları aç bırakmaya başladı. Onları birbirlerinden ayrı odalarda kilit altında tutuyordu. Daha sonrasında ise onları darp etmeye başladı.
Metal çubuklarla, bıçaklarla onları dövüyordu. Onların vücutlarında kesikler açıyordu. Onları tuvalette betonun üzerinde yatmaya zorluyordu ve uzunca süren açlık süreleri sonrası onları yerden yemek yemeye zorluyordu. Çocuklar gerçekten korkunç bir şeyin içine düşmüş bir haldeydiler ve hani ne yapacaklarını bilemiyorlardı. Ne aileleriyle iletişime geçebiliyorlardı, ne ablaları onların yardım çığlıklarına bir cevap veriyordu. Çünkü her ne kadar ilk birkaç gün boyunca Magalie bu şiddetin bir parçası olmasa da daha sonrasında kendisi de kardeşlerine aynı muamelede bulunmaya devam etti. Bu durum korkunç bir hal almaya başlamıştı. Çünkü Eric bazen küçük çocukları böyle apartman dairesinin penceresinden böyle sarkıtıyordu ayaklarından tutarak ve hadi buradan atlayın, aşağıya atlayın, zaten düşmeyeceksiniz, uçacaksınız çünkü sizler birer cadısınız şeklinde böyle çocukları camdan atlamaya falan teşvik ediyordu. Hatta bunu çevreden gören bir iki tane komşu da olmuştu. Hani çocukların böyle aşağıya doğru sarkıtıldığını görmüşlerdi. Ama oralı olmadılar ve bu durumu polislere bildirmediler ne yazık ki. Şiddetin boyutu günden güne artarak devam etti. Yani çocuklar çekiçlerle, demir çubuklarla, tahta çubuklarla durmadan darp ediliyorlardı. Kan revan içinde kalmışlardı. Tamamen bitkin bir haldeydiler ve sürekli olarak Eric'in işte sizler cadısınız, sizler kötü ruhlarsınız şeklinde söylemlerine maruz kalıyorlardı. Eric bu süre zarfı içerisinde bir iki kere dışarıya çıkmıştı tabii ki ve Magalie çocuklarla evde baş başa kalmıştı. Çocuklar bunu bir fırsat bilerek defalarca kez ablalarından yardım istediler. Ancak Magalie onlara yardım etmedi. Hayır, susun, sizler tüm bu yaşadıklarınızı hak ediyorsunuz diyerek onları susturmayı tercih etmişti ve kardeşlerine hiçbir şekilde yardım etmedi. Onun yerine Eric'in yanında olarak kendisi de kardeşlerine aynı muamelede bulunmaya devam etmişti. Bu muameleye Maglie'nin 15 yaşındaki kardeşi Kristy daha fazla dayanamadı ve tüm bunların bir son bulacağını düşünerek Eric'e evet ben bir cadıyım deme hatasında bulundu. Eğer bunu kabul ederse her şeyin biteceğini düşünüyordu. Çünkü Eric onları her darp edişinde hadi kabul edin, biliyorum siz bir cadısınız, kabul edin, kabul edene kadar durmayacağım şeklinde söylemlerde bulunuyordu. Ancak Kristy'nin umduğu gibi olmadı. Çünkü Eric bunu duyduğunda bu sefer tüm öfkesini, tüm şiddetini Kristy'ye yönlendirmişti. Hatta Kristy artık tüm bu korkuya dayanamayarak bir gün altına kaçırdı ve altına kaçırdığı için Eric küçük çocuğun kendisindeki tüm kötü ruhları eve bulaştırdığını iddia ederek fayansları yerinden söktü ve diğer kardeşlerin eline vererek bu fayansları Kristy'nin kafasına parçalayacaksınız demişti. Kardeşler Eric'ten o kadar çok korkuyorlardı ki onun dediği tüm şeyleri yaptılar ve ne yazık ki kendi kardeşleri Kristy'ye bir noktada işkence etmeye başladılar. Yani artık evdeki herkes, Eric ve Magalie başta olmak üzere Kristy'nin diğer kardeşleri de Doğrudan kendisine işkence etmeye başlamışlardı. Artık Kristy tüm bu kötü muameleye tek başına maruz kalıyordu. İşte tuvalete kilitleniyordu, yerde yatırılıyordu betonun üzerinde. Vücudunda 130'dan fazla kesik açılmıştı. Günlerce aç bırakılıyordu ve yerden yemek yemek zorunda bırakılıyordu. Ancak en nihayetinde Noel gününe geldiğimizde ise Eric banyodaki küveti ağzına kadar buzlu suyla doldurdu. Kristy'yi içine yatırmak istiyordu. Çünkü bedenindeki kötü ruhların buz gibi soğuğa daha fazla dayanamayarak burayı terk edeceklerine inanmıştı. Gerçekten de herkes bu amaca hizmet ederek ortamı hazırladı. Bu bir ritüel şeklinde olmalıydı. Buzlu küvet hazırlandı ve Kristy içerisine yerleştirildi. Ancak Kristy buzlu küvetin içerisinde titrerken dahi lütfen artık beni öldürün diye yalvarmaktaydı. Saatlerce bu küvetin içerisinde kaldı. Ona kimse yardım edemedi. Yani kardeşleri bile yardım edemezdi. Çünkü Eric ve Maggie'den o kadar korkuyorlardı ki tekrardan aynı şeylere kendilerine de maruz kalması onları geride tutuyordu aslında. Kristy 2010 Noel gününde ne yazık ki bu buzlu küvetin içerisinde ablası ve eniştesi tarafından hayatına son verilmiş bulundu. Ve onun hayatını kaybettiğini Maggie'nin bir küçük kardeşi 20 yaşındaki Kelly fark etmişti. Artık Kristy hareket etmiyordu ve tamamen küvetin dibine çökmüş bir haldeydi. Yani su onun yüzünün üzerine çıkmıştı ve Kristy'de hiçbir yaşam belirtisi yoktu. Bunu görür görmez doğrudan ablasının ve eniştesinin yanına koştu ve Kristy'nin artık hareket etmediğini söyledi. Eric paniklemiş bir şekilde banyoya koşturdu ve Kristy'yi küvetten çıkartıp ona ilk yardımda bulundu hayata döndürebilmek için. Ama bunu başaramadığında hiçbir şey olmamış gibi bir ambulans çağırdı. Sağlık ekipleri olay yerine geldiklerinde o korkunç manzarayla karşılaştılar. Çünkü evin içerisi tam bir işkence odası gibiydi. Her yerde kan vardı, her yerde çeşitli sopalar, işte kesici aletler, çocuklara işkence için kullanılmış bir sürü şey vardı. Ve ne yazık ki Kristy'nin vücudu gerçekten korkunç bir haldeydi. Vücudunda 130'dan fazla kesik yarası vardı. Haliyle Kristy'nin vücudu doğrudan adli tıpa gönderilirken evdeki herkes tutuklandı ve mahkemede Eric'in psikopat olduğu teşhisi konuldu. Magalie ise tüm bunları Eric'in zoruyla yaptığını iddia etti. Ancak kardeşleri hayır, ablam bunları kasten yaptı. Eric defalarca kez evi terk etti ve bizi baş başa bıraktı. Defalarca kez bize yardım edebilirdi ama etmedi. Biz ondan yardım istediğimizde de susun, siz bunu hak ediyorsunuz diyerek işkencelere devam ettiler dedi. Haliyle tüm bunların sonucunda mahkeme Eric'in 30 yıl boyunca, Maglie'nin ise 25 yıl boyunca şartlı tahliye olmaksızın müebbet hapis cezasına karar verdiler. Kristy'nin annesi ise çocukları hakkında şunları söylemişti. Çocuklar her ne kadar ablalarından ayrı büyüseler de uzakta olduğu için ona çok düşkünlerdi. Özellikle Kristy Londra'ya ablasının yanına gideceği için çok heyecanlıydı. Benden sürekli olarak neredeyse her gün ablasını aramamı istiyordu ve onunla konuşmak istiyordu. Londra'ya gidip onu göreceği için çok mutluydu demişti. Daha sonrasında ise Kristy'nin ailesi oğullarının katilleri olan kızları ve damatlarını affettiklerini söyledi. Mahkemede savcı Brian Edmond tarafından okunan bir aile beyanında şunlar belirtilmekteydi. Asla unutmayacağız ancak hayatlarımızı yeniden uyumlu hale getirmek için affetmeliyiz. Kararlar bizi rahatlatmıyor. Sevgili oğlumuz, kızımız, damadımız elimizden alındı demişlerdi. Yani gerçekten çok korkunç bir olay. Kristy'nin bu kadar büyük bir hevesle, bu kadar büyük bir mutlulukla güvenip ablasının evine gitmesi ve onun evinde diğer kardeşleriyle birlikte günlerce bir kabusu yaşamış olması gerçekten çok korkunç. Ama bazı öğretilerin, bazı söylemlerin, bazı yaşayış şekillerinin küçük çocuklar üzerinde ne denli büyük etkileri olduğunu da Eric ve Magalie tarafından görebiliriz. Eric ve Magalie doğdukları andan itibaren aslında yalnızlığa itilmiş çocuklardı ve belki de bu şekilde, yani bir şeyleri görebildiklerini, bir şeyleri sezebildiklerini ve onlarla mücadele edebildiklerini düşünerek bir işe yaradıklarını düşünmek istemiş olabilirler veya hayatta aslında bir amaçları olduğuna inanmak istemiş olabilirler. Belki de bu yüzden bu söylemlere bu kadar sıkı sıkıya tutunarak yaşadılar. Ama ne yazık ki tüm bunlar, tüm bu yalnızlık ve aslında tüm bu geleneksel safsatalar hem Magalie ve Eric'in sonu oldu, hem de diğer kardeşlerin ruhlarında, hatta bedenlerinde bir daha kapatılamayacak yaralara sebep oldular. Sizlerin bu olay hakkındaki düşüncelerinizi ve yorumlarınızı çok merak ediyorum. Eklemek veya düzeltmek istediğiniz bir şeyler varsa yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.